Afyon çevreleri yağışlı.
Evet.
Akdeniz'de Isparta,
Evet, Kılıç Kuaför, Kılıç Kuaför, Kılıç Kuaför.
İç Anadolu bölgesinde Kayseri.
Evet, Kılıç Kuaför, Arnavutköy çıkışı. Bayrağımız burada. Türk bayrağımız burada. Efendim, Kılıç Kuaför, Kılıç Kuaför, Kılıç Kuaför. Faaliyetine devam etmektedir. Arnavutköy çıkışı, Kılıç Kuaför faaliyetine devam etmektedir. Kılıç Kuaför. Evet, Kılıç Kuaför, Kılıç Kuaför. Zülküf Kılıç ünlü e, artistlerin e, kuaförü Kadıköy'de Ersen Dadaşları, Barış Manço'yu tıraş eden, model veren e, Kılıç Kuaför Arnavutköy'de. Arnavutköy çıkışı efendim e, havaalanına beş dakika. Aa, Çardaktepe efendim şöyle İSKİ'nin ön tarafı ana cadde. İSKİ benim arkamda kalıyor. Çok teşekkür ederim. Bütün dostlara duyurulur. Teşekkür ederim.